Kıymetli insanlar, ümitlerin canlanması, azmin, iradenin kuvvetlenmesi dileğiyle hepinize merhaba diyorum. Neden böyle dilekler? Çünkü hani adam kazandı, şimdi artık ne istiyorsa onu yapacak. Artık önünde hiçbir engel kalmadı havası estiriliyor ya. Hiç de öyle değil. Evet yani bir kere daha seçimden galip çıktı ya da o galibiyet bir şekilde ayarlandı. Her neyse bu tartışmalar bizim mevzumuz değil ama sonuç itibariyle bir dönem daha Cumhurbaşkanı Erdoğan, yani mesele öyle gözüküyor. Şimdi bunun psikolojik tarafları tabii kutlamalar, nasıl kutlandı meseleler, kutlamalara filan bakıyorsunuz. Şimdi mağdurların ümidini iktidar değişecek diye ümitlenenlerin ümitlerini kırmak üzere her şeyi yapacaklar yani. Bunu da biliyoruz. Çünkü olayın psikolojik boyutu önde gidiyor. Bir de iktidar cenahının artık kalbinin derinliklerine korku iyiden iyiye yerleşti. Kaybediyoruz korkusu iyiden iyiye yerleşti. İyi de kazandılar. Meselenin bu tarafına çok fazla girmeden önce bir iki tane video seyredelim ve ne demek istediğimizi onun üzerinden arz etmeye çalışalım.
Benim ömrümden alsın ona versin.
Recep Tayyip Erdoğan deyince aklıma ilk gelen şey özgürlük oluyor. Sadece bunu başörtüsü özgürlüğü olarak değil, insanların özgürlüğü olarak değerlendiriyorum ben. Ayrıca 42 yaşındayım ben. 42 senede 4 Cumhurbaşkanı gördüm. İçlerinde gördüğüm en adaletli, en samimi olan Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Gördüğünüz gibi bu videoda halktan insanlar. Bunlar diyorlar ki Erdoğan'ı seviyoruz. Bu bir aşk meselesidir. Allah ömrümden alsın, ömrüne versin. Şimdi bu sevgiyi bir görmek lazım. Bu sevginin bir benzeri nerede var? Mustafa Kemal Atatürk'te var. Yani Türkiye'nin kuruluş döneminde politikalar, izlenen politikalar, yapılan çalışmalarla bir Kemalist kitle oluştu ve bakın kaç nesil geçmiş olmasına rağmen hala bugün %10, 15, 20 neyse rakamlarını tam bilemiyorum. Atatürk'ü çok seven bir kitle var. Aynı şekilde Erdoğan için de bir kitle oluştu. Seven kitlesi. Bu iki seven kitlesine baktığınızda bu ikisi birbirini sevmesi çok zor iki kitle. Neden? Şimdi Mustafa Kemal Paşa o zamanki devlet imkanlarıyla bu kitleyi oluşturdu. Şimdi de Erdoğan aynı şekilde devlet imkanlarıyla bu kitleyi oluşturdu. Mustafa Kemal Paşa'nın oluşturduğu kitle çağdaş, batıcı vesaire idi ve Erdoğan'ın etrafındaki kitle onlar için gerici, mürteci olmaması, değişmesi gereken insanlardı. Şimdi devlet gücüyle artık Erdoğan'ın etrafındaki gerici kitle arkasında devleti hissediyor ve son derece kendisini güven içerisinde hissediyor.
Perinçek'in artık çiğnenen sakız haline gelmiş bir sözü ama bir kere daha söyleyelim. Mustafa Kemal Paşa döneminde hukuk siyasetin köpeği olarak iş görüyordu ve dindar kitle o hukukun baskısı, mahkemelerin baskısı altında idi. Şimdi bu mahkemelerin baskısı altında meselesinin önemi şuradan geliyor. Videoda seyrettik. Ne diyor? Adalet diyor. 3 tane cumhurbaşkanı gördüm ben hayatımda. Erdoğan gibi adaletlisini görmedim diyor. Kimin için adalet? İşte o Kemalist kitlenin hukuku siyasetin köpeği yaparak ezdiği taraf için adalet. Şimdi onlar kendilerini güvende hissediyorlar. Fakat bu sefer yine aynı şekilde hukuk siyasetin köpeği ve bu sefer de diğer tarafı eziyor. Bir de dindarlar içerisindeki mesela Alparslankuytul ve arkadaşları gibi, mesela Hizmet Hareketi gibi tarafları eziyor. Yani bu adalet hep bir taraf için ve o tarafta iktidardaki taraf oluyor. Böyle bir sevgi meydana gelmiş. Bu sevgiyi görmekte fayda var. İkincisi, sadece hukuk siyasetin köpeği haline gelmedi. Erdoğan döneminde başka bir şey daha oldu. Maalesef Diyanet de siyasetin, o kelimeyi artık kullanmayayım, o hale geldi. Diyanet derken sadece Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kastetmiyorum. Dini temsil eden insanlar dine göre konuşması ve hüküm vermesi gerekirken, insanları Allah'ın muradına yönlendirmesi gerekirken siyaseten konuşmaya başladılar. İşte şimdi buraya bir nokta koyalım. Buraya bir nokta koyalım. Ondan sonra Erdoğan'ın şu balkon konuşmasına bir kulak verelim.
51 Kürt kardeşimizi ölümüne neden olan Selo'yu istediğin gibi dışarı çıkaramazsın. Hele hele bizim iktidarımızda böyle bir şeyin gerçekleşmesi mümkün değildir.
Gördüğünüz gibi Erdoğan diyor ki bizde adalet mülkün esasıdır diyor. Çok vurgulu konuşuyor. Ondan sonra Selo'yu diyor çıkartamazsın hapisten ve topluluk Selo'ya idam sloganları atmaya başlıyor. Bu nasıl bir adalet? Kimin için adalet? Selo hangi suçtan yatıyor ve hangi adaletle onu oradan çıkartmazsın? Yani ömür boyu yatırmak istiyor anladığım kadarıyla. Nasıl yani çıkartamazsın ne demek? Hangi suç, hangi günah, hangi kanunla bunlar oluyor? Gördüğünüz gibi buna halk destek verdiği gibi, yani iktidar çevresinden olan halk, Erdoğan'a destek verenler destek verdiği gibi buna din adamlarının da sesi çıkmıyor.
Sadece Selahattin Demirtaş değil, mesela Alparslankuytul'u da hiç kimse sormuyor. Mesela ilk defa orada gördük, bir başörtülü polis çarşaflı bir kadını nasıl bir hınçla itti ve jopladı gördük. Bu insanlara garip gelmiyor. Hani başörtülü bacınız, çarşaflı bacınız. Mesela Mahmud Efendi tarikatından olanlar, İsmail Ağa çevresi. Bazı hocaları dinleyin, çarşafı şerif derler. Yani çarşaf onlar için o kadar önemli bir şeydir. Çarşaflı bir kadın, başörtülü bir polis tarafından hınçla itildi ve joplandı. Hiç kimseden ses çıkmıyor. Yani diyaneten değil, çünkü artık siyaseten konuşuyorlar. Olay nereye getirildi? Şimdi neden ümitli olalım? Neden azimli ve iradeli olalım? Çünkü bu iktidar cenahı artık kendi iç gücünü, inancını kaybetti. İnanç derken iman manasında söylemiyorum. İktidarda kalırız ve bundan sonra daha güçlü oluruz manasındaki inancını kaybetti. Proje üretme gücünü kaybetti, söylem gücünü kaybetti. Bakın Erdoğan hükümetlerine bakın. 50 yıllık, 70 yıllık projeler koyarlardı. İşte Türkiye'yi ilk 10 ekonomiye sokacağız derlerdi ve inandırıcı olurdu. Mesela paradan 6-0 attılar, o 6-0 döndü geri geldi. Mesela şu anda paramız pul oldu. Türkiye ekonomisi gittikçe sıkıntıya girdi ama henüz iktidar cenahı bunu hissetmedi. Orada para var. Onlar o parayla rahatlar yani. O rahatın hep devam edeceğini zannediyorlar. Öyle Erdoğan'a bir inanç meydana geldi ki o kitlede Erdoğan ne yapar yapar şapkadan bir tavşan çıkartır inancı orada hakim hale geldi. Fakat Erdoğan ayaklarını zor sürüyor. Ayakta zor duruyor. Erdoğan da bu hale geldi. Bu süreç neticesinde yaşı da bir yerlere geldi. Şimdi yani söylem gücü zayıfladığı için artık din elden gidiyor, devlet elden gidiyor, camiler yıkılacak üzerinden bir propaganda yapıldı. Bu içini gösteriyor. İçi çürümüş bir yapı var. Bu içi çürümüş yapı dışarıdan ne kadar güçlü ve heybetli gözükmeye çalışırsa çalışsın, ayakta durma imkanı ve ihtimali yok. O zaman şimdi gelelim işte bu neyle karşı karşıyayız ve gerçekten bunlar her istediğini yaparlar mı? Hayır, hiçbir istediklerini yapamazlar. Neyle karşı karşıya kaldığımızı göstermek için de şu videoya da bir bakalım.
Bakın şimdi bu arkadaşımız neşeli, güzel güzel oynuyor, zafer kazandık diyor arkadan. Sonra utanmış bir açıklama daha yapmış. Diyor ki ya bana yakışmayacak şeyler yaptım ama diyor bir zafer kazanmıştık. Hani o zaferin neşesiyle böyle şeyler yaptık işte, ben aslında neşeli adamım diyor. İşte Diyaneten meselesi burada da devreye giriyor. Bu gariban için değil de hani bunları yönlendirenler çok iyi bilirler. Bunlara gaz veren hocalar çok iyi bilirler. Zafer Allah'tandır. Eğer zafer nasıl bir netice doğurur dindar bir insanda diye merak ediyorsak, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'ye girerken, ki o Mekke başına neler getirdi biliyorsunuz. Mekke'ye girerken hicabından diyorlar sakalı devesinin hörgücüne değecek kadar böyle eğilmişti Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. O kadar mahcup giriyordu Mekke'ye. Neden? Bir kere böyle olsun istemezdi. Neden kardeşçe devam etmek, birbirini anlayarak devam etmek varken araya savaşlar sokulsundu ki yani? İkincisi zafer Allah'tan. Öyleyse o kendinden geçmeyi değil, şükürle iki büklüm olmayı gerektirir. Gördüğünüz gibi yani sebeplerle sonuçlar arasında 180 derece fark ortaya çıkıyor. Konu diyanetse başka bir şey oluyor, konu siyasetse başka bir şey oluyor. Şimdi işte bu bütün gördüklerimiz Erdoğan'ın adalet mülkün esasıdır deyip idam sloganları atan bir kitle, ömrümden alsın Erdoğan'a versin diyen bir kitle ve bu kitlenin geldiği yer açısından meseleye bakacak olursak neyle karşı karşıyayız? Bunu Nur talebelerinin çok iyi bileceği 5. şua üzerinden arz etmeye çalışacağım. Çünkü Nur talebeleri bile ellerinde 5. şua olduğu halde önde gelenleri diyelim, bazı önde gelenleri bu rüzgara kapıldılar. Hangi rüzgara kapıldılar? Bediüzzaman Hazretleri 5. şuada diyor ki, İslam Süfyan'ı aldatarak iş görür diyor. Nur talebeleri neye aldandılar? Bediüzzaman Hazretleri gün gelecek devlet risaleleri basacak, Ayasofya'nın açılması meselesi gibi mevzular buraya takılıyorlar. Ve bazı ebced cifir hesaplarına takılıyorlar. Halbuki Bediüzzaman gibi delil ve bürhan isteriz, süslü sözlerle bizi kandıramazsınız diyen bir insanı takip edenler deliller, bürhanlar istemesi gerekmez miydi? Bakın böyle bir nur talebesinin geçen haftaki videoda da söyledim. Sesini dinletemiyorum başına bir şey gelir diye. Bediüzzaman'ın ortaya koyduğu esaslar üzerinden öyle bir değerlendirme yapıyor ki iktidarla alakalı zulümleri ortaya koyuyor. Ya diyor üstad bunlara evet diyebilir miydi diyor. Diyemezdi. Şimdi üstadı geçelim. Onun da üstadı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Kur'an-ı Kerim.
Allahu Teala diyor kalplere ve amellere bakar. Şimdi biz kalplere bakamayız. Ne kalıyor bizim için? Neye bakmamız gerekir? Amellere bakmamız gerekir. Amellerde ne var? Şimdi öyle bir zulüm var ki, tamam AK Parti cenahı için Kemalistlerin yaptığı baskıdan kurtulup emniyete erdiler. Orada bir güven var. Orada onlar için bir adalet var. Ama karşı taraflar için, mesela Alparslan Kuytul için nerede adalet? Adamcağız bakın bir mesaj verdi. İlk defa sitem yüklü bir mesaj verdi. Dedi ki ben hapishanede üşürken siz sıcak evlerinize gideceksiniz, öyle mi dedi. Yani konu İslamiyetse nasıl bu kadar fark oluyor? Gelelim gene Nur talebeleri üzerinden meseleyi işlemeye. Bediüzzaman Hazretleri 5. şuada 3 tane bizim mevzumuz açısından 3 tane önemli mesele ortaya koyuyor. Diyor ki bir diyor korkunç derecede müsrif olur diyor. Ama şu kaydı koyalım. İnsan yani bir süfyaniyetin ne gerektiriyorsa hepsini yapar ama bir süfyan olarak değil. Ben süfyanım ve bunları yapacağım. Kasıtlı olarak bunları yapıyorum değil. Yani içinde bulunduğu durum ve ihtişam onu öyle bir hale getirir ki artık o süfyaniyetin gereklerinin hepsini yapıyordur. Yani nefsi emmare ne istiyorsa onu yapıyordur. Ve kendi çıkarları için ne lazımsa onu yapıyordur. Ve bir de burada başarılı olduğu için kendisini hatta Allah'ın sevgili kulu bile zannediyordur. Ama neye bakacaktık? Amellere. Şimdi amellere baktığımızda ne oluyor? Ne yapılıyor? İşte Süfyan bilmez ki kendisi Süfyan'dır diyor. Etrafındakiler de bu sarhoşlukla bilmez ki aslında Süfyan'la beraber hizmet ediyorlar. Süfyan kısaca İslamiyet'i ifsad eden demek. Yani yaptıklarıyla İslamiyet'i ifsad eden insan demek. Şimdi soralım bakın, bu kadar iktidar imkanları var. Ömrümden alsın Erdoğan'a versin diyen bir seven kitle var. Her taraf İmam Hatip ilahiyat dolduruldu. Şimdi soralım. Türkiye'de dindarlaşma artıyor mu, azalıyor mu? Müslümanlara karşı insanlarda bir sevgi, bir özenme mi meydana geliyor, bir nefret ve uzaklaşma mı meydana geliyor? Ne meydana geliyor? Bunlara bir bakalım, test edelim yani. İşte birincisi müsrif olur diyor. Şimdi biz bugüne kadar çok cumhurbaşkanı gördük ama eşi New York'ta mağaza kapatanını, Avrupa'da mağaza kapatanını ilk defa gördük. Saraylar yaptırmayı ve bunu halka müjde gibi vermeyi ilk defa gördük. Etrafındaki o koruma ordusunu ilk defa gördük. Yani bu kadarını ilk defa gördük. Her şey yani öyle bir zibil hale getiriliyor ki.
Diğer taraftan adalet diyorlar. Mesela adalet hiçbir şekilde Erdoğan'ın çevresine işlemiyor. Şimdi bakın, Sedat Peker çıktı, Mehmet Ağar'ın oğlu, yani AKP milletvekilinin Orta Asyalı bir gazeteci kıza tecavüz edip öldürttüğünü söyledi. Hiç kimse üzerine gitmedi. Şimdi Şirin Ünal, bakın 15 Temmuz'un önemli ismi, evinde Orta Asyalı bir kadıncağız öldü. Kimse üstüne gidemedi. Şimdi Caniklilerle ilgili Yeşil Dağlar, Muhammed Yakutlar çıktılar, bir şeyler söylediler. Hiç kimse üzerine gidemiyor. Bakın ölü ölü, cinayet. Hiç kimse bunların üzerine gidemiyor. Şimdi daha da acayibini söyleyelim. Eğer mesela yani adaletse, hani Erdoğan diyor ya Selo'nun elinde kan var, onu buradan çıkartamazsın, hapisten çıkartamazsın. Mesela kansa, yine Erdoğan diyor ya Kılıçdaroğlu'na, bir iktidar hırsı için teröristlerle işbirliğine gittin diyor. Şimdi eğer konu hırssa, iktidar hırsı ve bunun için dökülen kansa, Erdoğan'ın hani hiç hırsı yok ya, insanlar istedi diye o oraya geldi, yoksa hiç istemiyordu gibi anlarsınız ya. Halbuki 2015'te Haziran'da seçimleri kaybedince bakın koalisyonla hükümet kurmak mümkündü. Koalisyona yani iktidarı paylaşmaya bile razı olamadı. O 6 ayda neler oldu biliyoruz. Sadece Ankara garında patlayan bombayla 102 kişi öldü. Bakın bunu da geçelim. 15 Temmuz'da 252 kişi öldü ya. Şimdi bunların kim tarafından öldürüldüğü bile belli değil. Bunların hepsini geçelim. Bakın Erdoğan'ın en yakını Erol Olçok ve oğlu öldürüldü köprüde. Ya bir cumhurbaşkanı en yakınındaki insanın kim tarafından öldürüldüğünü ortaya çıkartmaz mı? Katilini ortaya çıkartmaz mı? Yok. Bakın bunların hiçbirisi ortaya çıkartılmıyor. İşte Muhammed Yakut çıkıyor, ne diyor? Sırlarını biliyordu, ondan öldürüldü diyor. Yani o 252 kişinin kanı da kimin elinde? Bunları saklayanların elinde duruyor. Bakın adalet aslında hiçbir şekilde işlemiyor. Böyle bir adalet filan yok. Ama Erdoğan'ın etrafı için mahkemelerle sağlanmış bir güvenli ortam var. Çünkü onlara dokunan yanıyor. Onlara en ufak bir laf söyleyen yanıyor. Orası için işliyor. Şimdi 5. şua açısından baktığımızda işte israf var. Adaletsizlik var. Bu adaletsizlik konusunda Bediüzzaman Hazretleri bir hadis-i şeriften hareketle diyor ki, onun diyor müstebit hakimleri vardır, yalancı cenneti ve cehennemi vardır diyor. Müstebit hakimleri görüyoruz. Nasıl hükümler veriyorlar mahkemelerde çatır çatır kanuna ters nasıl hükümler verdiklerini görüyoruz.
Şimdi bunlara karşı en ufak bir şey söyleyen hemen nasıl hakkında dava açılıyor, mahkemeye gidiyor, görüyoruz. Şimdi bunlardan yana olduğunuz zaman ihaleler geliyor, kimse size dokunamıyor. Bunlara karşı olduğunuz zaman hapislerden hapis beğeniyorsunuz. Şimdi bakın medyada bile muhalif gibi görünen medya hakkında RTÜK soruşturmalar başlatmış. Hemen o siyasetin köpeği denilen hukuk harekete geçiyor. Ama diğer taraf için hiçbir şekilde geçmiyor. Şimdi Bediüzzaman da diyor ki müstebit hakimleri vardır, yalancı cenneti, yalancı cehennemi vardır. Şimdi neden ümitlenelim biz? Neden ümitlenelim? İşte o tarafta olmadığımız için ümitlenelim. Yine Bediüzzaman Hazretleri burada bir noktaya dikkat çekiyor. Diyor ki bunların diyor 3 devresi vardır diyor. Üçüncü devreye geldiği zaman artık adileşir. Eskisi gibi böyle her şapkadan bir tavşan çıkartan, her meselenin üstesinden gelen durumları gider. Artık mevcudu muhafazaya çalışmak durumunda kalırlar ve birdenbire de çöker giderler diyor. Şimdi işte neden ümitli olalım? Neden ümitlerimiz daha canlansın? Bakın şimdi Erdoğan söylem üretemiyor. Artık Erdoğan'ın inandırıcılığı, geleceğe dönük inandırıcılığı kalmadığı için din elden gidiyor, vatan elden gidiyor, camiler yıkılıyor ya sarıldılar. Yani gittik gidiyoruz, yıkıldık kayboluyoruz'a doğru gittiler. İçe doğru bir çökme bakın söylem düzeyinde son derece açık olarak gözüküyor. Şimdi bu kazanılan seçimle bir yalancı gurur, bir yalancı güç, yalancı kuvvet ortaya çıkacak ve insanların karşı tarafın yani moralini çökertmeye çalışacaklar. Fakat burada işte bir azim gerekiyor. Şimdi neler olduğuna bakalım. Bakın her şeye rağmen sürgündeki gazeteciler bu seçimde oyların nasıl çalınacağını en teknik detaylarına kadar anlattılar bakın. Şimdi iktidar cenahı ne yapacak? Sürgündeki gazeteciler bunu ortaya çıkartabildiler. Madde madde ne yapılacağını da anlattılar. Muhalefet şimdi bir araya geldi. En azından bir birliktelik ortaya, bir uzlaşma kültürü geliştirdi. Bu çok önemli. Hizmet hareketi diyaloglar yapardı. Herkesi bir araya getirmeye çalışırdı. O sosyal barışı, kucaklaşmayı sivil olarak yapmaya çalışırdı. İşte cemevi ile camiyi yan yana getirir. Oradan çıkanlar beraber cami avlusunda bir çay içsinler, muhabbet etsin, birbirini tanısınlar isterdi. Şimdi bakın bu siyasi partiler düzeyinde bir araya gelmeye başladı. Bir helalleşme söylemi ortaya çıktı mesela. Kılıçdaroğlu ortaya attı bunu. Bir helalleşme söylemi ortaya çıktı.
Bir uzlaşma kültürü gelişmeye başladı. Bir tarafta vatan elden gidiyor tehditlerle kampanya yapanlar, bir tarafta sazlı, neşeli böyle güzel propagandalar yapanlar, seçim kampanyası yürütenler ortaya çıktı. Yani bir tarafta baskı güç kaybederken, söylemde zaafa düşerken, içine doğru çökerken seçimi kazanmış olsa bile diğer tarafta farklı oluşumlar meydana gelmeye başladı. Bunlar işte helalleşme gibi, kucaklaşma gibi şeylerden bahsediyorlar. Yani bir taraf yükseliyor, diğer taraf çöküyor. O zaman Bediüzzaman'ın sözleriyle devam edecek olursak, Bediüzzaman diyor ki bu din adamları niye orada mesela? Bazı insanlar yani niye hep onun etrafında yer alıyorlar? Diyor ki Bediüzzaman aslında devletin başına geçecek, onu oraya getirecek imkanlardan mahrum olmasına rağmen diyor, siyasi zekasıyla gelir, aldatmakla iş yapar, böyle din adamlarını filan da ikna edip yanına alır diyor. Bakın bunların hepsi iknanın bütün unsurları, duygusal unsurlar yani korku, imkan hepsi kullanılarak elde edildi ve en son bu noktaya geldi. En son dediğimiz din elden gidiyor, devlet elden gidiyor'ya geldi. Şimdi artık yani ileriye doğru hedefler gösterenler gitti, savunma pozisyonuna geçtiler ve o savunma pozisyonundan hareket ediyorlar. İşte bütün bunlar gösteriyor ki artık bunlar hani o süfyaniyet açısından 5. şua açısından baktığımızda şapkadan tavşan çıkartma dönemlerinin bittiğini, artık adi bir yani mevcudu koruma dönemine girdiklerini gösteriyor. Bunlar 5. şua perspektifinden görünen şeyler. Başka birçok sebep de var ama ben en sonuyla bir ayet-i kerimeyle meseleyi bağlayacağım. Şimdi bu psikolojik ortam, karşı tarafın maneviyatını bozma, işte mesela hapistekilere şimdi kim bilir neler söyleniyor. Türkiye'deki insanlara parti cenahından olanlar kim bilir neler söylüyor. İşte ayet de buna bir şey söylüyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bel zanentum en len yenqaliber rasul vel müminun ila ehlihim ebeda. Ayet diyor ki siz zannediyorsunuz ki peygamber ve müminler asla bir daha evlerine dönemeyecekler. Şimdi burada bir len gelecek açısından bütün geleceği olumsuzlayan bir edat, bir de ebeda geliyor arkadan. Yani karşı tarafta artık biz her şeyi ele geçirdik, artık ne hizmet, ne muhalefet, ne şu, ne bu, hiç kimsenin yapacağı bir şey kalmadı. Çöktüler, bittiler meselesine öyle inanırmış ki bu kitle, yani bu israfla elde edilmiş, israf eden, müsrif, yalanlarla iş gören kitle Öyle bir inanırlarmış ki buna asla bir daha bunlar evlerine dönemeyecekler. Ayet diyor ki hiç de öyle olmayacak. Ve kuntum kavmen bura. Ve züyyine zalike fi kulubikum ve zanentum zanne sev ve kuntum kavmen bura. Siz öyle bir zanlarla, kötü zanlarla kalbinizi doldurdunuz ve helak olan bir kavim oldunuz. Bur, yani öyle bir fesada uğradınız, bu zanlarınızla öyle bir fesada uğradınız. Bu kelimenin kökünde hiç sürülmemiş tarla da var. Yani siz hadiseler nasıl gelişiyor, nasıl neticeleniyor, hiç mi tecrübe etmediniz, hiç mi geçmişe bakmadınız? Öyle şeylere inandınız ki helak olan bir kavim haline geldiniz. Ayet de böyle söylüyor. İşte onlar artık bu sefer de aldık ya, artık karşımızda kimse duramaz derler. Bu havayı da yayarlar. Ayet-i kerimede diyor ki hiç de öyle değil. Bu sizin kendinizce zanlarınız diyor. Bediüzzaman da diyor ki o adileşen dönemde birdenbire çökerler diyor. Kıymetli insanlar, zaten söylem düzeyinde çöktüklerini görüyoruz. Zaten artık savunmaya düştüklerini görüyoruz. Artık vatan elden gidiyor moduna girdiklerini görüyoruz. İnşallah akıllarındaki kötü şeyleri yapamadıklarını, tam tersine içten çözüldüklerini de görürüz. Allah güzel şeyler yapmaya bizleri muvaffak eylesin. Kötülerin şerrinden muhafaza eylesin. Öyle psikolojik oluşturulan psikolojik ortamların tesirinde kalmamak için Allah'ım sana inandık, sana güvendik, senin için yola çıktık, senden başka hiç kimseden bir şey beklemiyoruz diye Rabbimize sığınmaya devam edelim. Kıymetli insanlar, güzel günlerin çok yaklaştığını inşallah hep beraber görür, o güzel günleri idrak ederiz. Çünkü Allah'ımız var, o varsa her şey var. Çünkü Allah için her şeyi, elinden gelen her şeyi yapmaya çalışanlar var ve bunlar hiç durmuyorlar. Çünkü Allah için maruz kaldığı zulme rağmen eğilmeyen, bükülmeyenler var. Baş eğmeyiz edaniye dünyayı dun için, Rabbimizedir tevekkülümüz, itimadımız diyenler var. Müebbetler aldıkları halde işte bütün bu varlar bu gelecek güzel günlerin teminatıdır. Psikolojimizi bozmaya çalışacaklar. Dimdik duracağız Allah'ın izniyle. Allah varsa her şey var. Faniler fena bulup giderler diyeceğiz. Kıymetli insanlar, yeni bir videoda buluşuncaya kadar hepinize umut dolu günler diliyorum. Allah sıhhat afiyet versin.